Abi açsanıza yolu ya. İşim gücüm var benim. Pardon abicim. Abi kusura bakma, düğünümüz var. Evet, evet. Bakma. Şimdi açıyoruz abi. Tamam, sıkıntı yok.
Yani başta da söylendim falan ama baksana. Her şey çok güzel oldu. Rüya gibi.
Evet ya vallahi çok iyi oldu. Darısı başımıza. Yani e, yani e, darısı başımıza derken mahallemizin bütün gençlerinin başına.
Ay yok ben almayayım. Fırat abimin başına gelenleri gördükten sonra.
İyi de Fırat'ın durumu başka. Sen niye yani herkesin başına aynı şey gelecek diye bir şart yok ki?
Yani böyle hazırlaması falan güzel ama sonrası zor. Fırat abi Asuman'ı tanıdığını sanıyordu ama Asuman da düğünün başında kaçıp gitti. Babamı saymıyorum bile.
İyi de canım sen de hep kötüleri örnek alıyorsun. Belki yani senin de karşına seni çok seven birisi çıkarsa fikrin değişir. Yani demek istiyorum ki e, evlilik o kadar da kötü bir fikir değildir belki.
<laughs> Diyene bak.
Ya benim durumum başka şimdi. O sayılmaz.
Ne diyeyim o zaman? Seni düğününü görürüz inşallah.
Amin. Canım, amin. Niyazi!
Birazdan, biraz önce döndük mahalleye. Yani yanımdayken aradı Naz Hanım. Aç dedim, dinlemedi. Yok Şebnem Hanım, Naz Hanım da aramadı zaten beni.
Tamam işte Fırat o aradığında açsaydı ya.
Fırat gururludur. Yani Naz Hanım da ayıp etmiş biraz şimdi.
Ha öyle mi? Gurur mu yapmış? Farkındaysan o ayıpların en büyüğünü Fırat yaptı. Hiçbirimiz temizleyemiyoruz şu an.
Yani orası öyle ama yani Fırat da özrünü en fiyakalısından dilemiş.
<laughs> Zaten siz erkeklere göre böyle ne halt ederseniz edin, böyle fiyakalı fiyakalı özür dileyince her şey unutulmalı değil mi?
Kadınlar da uzatmayı seviyor ama bir konuyu kapatıp bir türlü ileriye bakamıyor.
Bazı konular var öyle küt diye kapanmaz. Hatta bir örnek vereyim. Arkadaşının Naz'ı öpmesi mesela. Hı?
Şimdi tabii orası biraz fazla oldu ama orada önemli olan niyet.
Hiç de öyle değil efendim, hiç de öyle değil. Ayrıca zaten bu işin ucunda böyle Taylan'ı şutlamak olmasa ben çoktan bunun hesabını sormuştum.
Ha, işte burada birleşmeliyiz. Tek hedef var. Taylan güne bakanı soldurmak. Fırat'ın da tek derdi bu. Bakmayın siz Fırat'ın dik kafalı olduğuna. Zaten Fırat...
Ergin, orada
Fırat Bey, biraz konuşabilir miyiz?
İşim var görüyorsun.
Çok vaktinizi almayacağım. Beş dakika yeterli.
Maalesef akşam düğünümüz var. Bu işler de acil, beklemez.
Ne zaman biter işiniz?
Bu kasalar taşındıktan sonra. Ha yardım ederim dersen daha çabuk biter. Ama tırnağım kırılır, ojem bozulur demezsen tabii. Tamam Salih abi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Bakın, eğer arkadaşınız böyle Naz'ı böyle yola getireceğim falan zannediyorsa vallahi hiç beklemesin. Çünkü dünya ortadan ikiye ayrılır. Naz ne eğilir ne bükülür.
Şebnem Hanım, dünya ikiye ayrılmıyorsa da şu anda tersine dönüyor olabilir.
Ne demek bu?
Şu anda Naz Hanım burada.
Ne? Ne? Ma- mahallede mi? Konuşuyorlar mı yani? Ne yapıyorlar ha? Ergin konuş.
Ya yok, içecek kasalarını taşıyorlar.
Nasıl?
Şebnem Hanım, benim şimdi kapatmam lazım. Ben sizi sonra tekrar ararım. Hayırdır ya?
Kolay gelsin hanımlar.
Sağ olasınız. Hayırdır, bir şey mi vardı?
Hakkınızda şikayet var.
Kim neyimizi görmüş de şikayet etmiş bizi?
Biz bir denetleme yapacağız. Müsaade ederseniz.
Tabii, buyurun, geçin. Bakın.
Teyzem, ne oldu?
Bilmiyorum ama işte bakıyorlar mutfağa.
Bu mutfakta hijyen kuralları uygulanmıyor galiba.
Tabii ki uyguluyoruz. Sadece şu an düğünümüz var. Biraz ortalık evet. O kadar.
Memur Bey, biz yıllardır aynı yerde işletmeciyiz. Bütün mahalleli bizi tanır. Hem yok öyle bir durum burada. Kim ki bizi şikayet eden?
He, hem de bu düğün gününde değil mi?
Ben içeri girdiğimde hanımefendi eldivensiz ve bonesiz köfte yoğuruyordu.
E bizim oraların meşhur malhıtalı küftesi bu. Ya eldivenle yoğurunca lezzeti kaçar, olmaz.
Mutfağın durumu ortada. Darmadağın, her yer pislik içinde, olur mu böyle?
Memur Bey, onca insana yemek çıkıyor. Toparlayacaktık biraz da.
He.
Hijyen kurallarına uymadığınız için burayı mühürlüyorum.
Mühürleme. Gözünü seveyim mühürleme. Bu geceyi atlatalım, sonra yarın gel nereye mühürlüyorsan mühürle.
Bak kardeşim, ben devlet memuruyum. Öyle gönül, hatır işi falan bilemem.
Kardeşim, gönül işi mi dedik? İnsan gibi rica ettik. Çocuklar diyeyim, düğün diyeyim, mutlulukları diyeyim. Daha ne diyeyim tamam ya?
Beyefendiye bak ya, bizi dövecek ya.
Yok yok yok.
Hayırdır sen mi bizi döveceksin? Ne diyeyim kime lafını senin? Sakin burayı. Koşun! Sakin ol ya, sakin ol. Sakin ol. Ne diyorsun?
Bırak. Oğlum bırak. Ne edilerse etsinler. Yürü.
Ya abi yapmasaydın, az idare et.
Gözünü seveyim ya. Abiciğim.
Ya memur bey, akşam düğün vardı, yapmasaydınız böyle.
Abi.
Anneanne, anneanne. Baksanıza dükkanı kapatıyorlar. Ne yapacağız ya?
Yani iş mi bu şimdi?
İyi misin? Yapılabilecek bir şey var mı?
Fırat abi. Abi ne oluyor böyle? Hazırlık her şey boşa mı gitti?
Sorma Aydın, kaldık böyle el elde baş başta. Etler de hep içeride kaldı. Masa bari.
Ablam bak yıpratma kendini ha. Kız Sevi koş limonata getir ablama. Bana iyi geldiydi. Ablama da iyi gelir.
Başka bir yerden yemek falan mı söylesek ya?
Bu saatten sonra kimden ne isteyeceksin?
Gelin benimle.
Ne oluyor abi?
Aslanım sen git karınla ilgilen, tamam mı? Akşam her şey yemekler hazır. Haydi Rafık haydi.
Fırat.
Nereye ulan nereye gideyim?
Fırat nereye?
Fırat.
Ya Fırat. Ya Rafık.
nereye?